Evet, Aksi kanaldan herkese merhaba. Bugün size bana sürekli sorulan bir sorunun cevabını vermek üzere bir video çekiyorum. Şimdi bakın. Ee, bu bizim kullandığımız kablosuz, şu işte Bose benim kulaklığım. Kulaklıkların gürültü engelleme modunun sınırları çok merak edilen bir şey. Benim de bu konuyla ilgili bir videom var zaten. İşte tren sesi, bebek sesi, onu bunu yaptım. Ama hala anlaşılmadı sanıyorum. Çok net olarak söylüyorum. Mekanik olmayan sesleri maalesef biz aktif gürültü engelleme ile değil, pasif gürültü engelleme ile çözebiliyoruz. Bu konuda da kısa ve öz bir teknik bilgi vereyim. Aktif gürültü engelleme nedir? Gelen sesi bunun içerisindeki çip vasıtasıyla analiz edip aksi bir ses vererek onun nötralize edilmesidir. Pasif güvenlik nedir? Bayağı ellerinizi böyle kafanızla kulağınızı tıkamanız kadar basit bir biçimde, pasif bir biçimde gürültünün engellenmesidir. Bir de gürültü maskeleme dediğimiz bir şey var. O da kulağın içine müzik vererek gürültünün maskelenmesi halidir. Özellikle ders çalışan arkadaşlar, işte bu dönemde malum herkes evlerde kalabalık olduğu için işte sesten şikayet ediyor. Hangi kulaklığı alırsam daha iyi bir gürültü engelleme performansı alırım diyor. Fakat buradaki problem şu, yani bir uçak yolculuğu bir mekanik ses içermediği için, evet sizler tekrarsız, mekanik olmayan sesleri engellemek istediğiniz için sizlerin zaten yapması gereken şey çok ucuz bir yatırım yapmak. Üstelik bu arada şunu söyleyeyim. Bir sürü arkadaş bana ders çalışırken kullanılacak kulaklık diyor. Ya sizlere bu abinizden de bir tane tavsiye olsun. Ders çalışırken kulaklık kullanılmaz abi. Yani çok basit bir test çözüyorsan belki ama özellikle konu anlatımı gibi şeyleri yaparken kulaklık kullanmayacaksınız. Benim buradaki sizlere söyleyeceğim en iyi gürültü engelleme bu tarz ev, odur budur gibi ortamlarda dünyanın en ucuz gürültü engelleme şeyi olan, bunlar biliyorsunuz bazı iş yerlerinde gürültülü ortamlarda kullanılan kulaklıklardır. Bunun da bu arada takmasında bir numara var ha. Belki bunu kullanıp beceremeyenler olmuştur. Ee, üzerinde de böyle yazıyor. Şimdi diyeceksin ki kulağını herif tersten gösteriyor. Aynen öyle. Bu kulağı yukarı çekip bunu elinizle böyle ufalayıp, şuradan ben göstereyim. Heh, şöyle. Neyse işte bu kulağı çektikten sonra elinizle böyle ufalayıp bunun içine tıkmak zorundasınız ve burada da biraz bekleyin ki o kulaklık eski formuna kavuşup sizin kulağınıza rahat bir oturum sağlasın. Ee, bunun aynısını burada da yapacaksınız tabii, iki kulak sahibi olduğumuz için. Yine aynı şekilde eli bir süre burada bekleteceğiz ki şu anda büyük ihtimalle ben bağırmaya başlayacağım. Ee, çünkü <laughs> bayağı şu an sağırlaşıyorum. Neyse, şimdi ses seviyelerini takip ediyorum yukarıdan sizlere çok bağırmamak için ama şu anda gerçekten kendi sesimi bile duyamaz hale geldim. Şunu önemle belirtmek istiyorum. Bu taktığım şeylerin Howard Lee mi öyle bir şeysi var. Honeywell markasının. Ben bunu kullanıyorum. Yani bunların yumuşak ve konforlu olanları var. Her eczaneden aldıklarınız adi olabilir. Ne olur bu yüzden gidip de bu tarz kulaklıklara iki üç bin lira vermeye çalışmayın. Şu anda gürültü inanılmaz gitti bende.
Ha, e, diyeceksiniz ki pasif güvenliği ben, pardon, pasif gürültü engellemeyi ben taktım. Bu da yetmiyor. Ee, sizin için ultimate çözüm bu. Bu nedir? Bildiğiniz duvar yer delen abilerin, gene bu Honeywell'inmiş. Aha bunu böyle kulağınıza takarsanız abi, <laughs> kendi elimin şaklamasını bile zor diğer pozisyona geliyorum. Yani arkadaşlar e, gürültü engellemek için gürültü engelleyen kulaklık almanıza gerek. Oo, dünya varmış. Şunları takıyorsunuz kulağınızın içerisinde. Ben rahat da ediyorum. Hatta bazen işte komşudan gürültü gelir falan, bunları takar uyuyabilirim de. Tabii bunlar bir tık kalitelisi olduğu için ama bunlar taş çatlasın. Ben kaç para verdim buna? iki yüz tanesine iki yüz lira verdim galiba. O da Türkiye fiyatı. Amerika'da bunlar biraz daha ucuzdu ama neyse. Bunu alıyorsunuz. Bu da yetmiyorsa üzerine bunu takıyorsunuz. Hayata devam ediyorsunuz. Ya da herhangi bir ucuz Bluetooth kulaklığınızı içerisine zaten bunları takmışken, yani pasif gürültü engellemeyi maksimize etmişken takın. Tabii ki bunu normalden daha sesli kullanıyor olacaksınız. Oha, bu da ne kadar rahatmış ya. <laughs> Ne zamandır kullanmadığım için. Neyse, anladınız mı? Yani gürültü engellemek için özellikle ders çalışırken ben herkese bunu tavsiye ederim. Onun dışında müzik de eş zamanlı dinlemek istiyorsanız gidin ucuzundan bir tane alın ama ders çalışırken müzik dinleneceğine inanmıyorum. Ha, onun dışında benim çok param var ve bu işi daha ucuza yapmak, daha konforlu biçimde yapmak istiyorum. Abi o zaman gürültü engellemenin kralı bunlar. Ama bunların da AirPods Pro'ya göre tek avantajı, bakın, pasif gürültü engelleme elemanları daha büyük olduğu için oradan size bir avantaj katacaktır. Onun dışında hiçbirinin birbirine bir e, ekstrası yok açıkçası. Ağlayan bebek sesiyle falan başka videoda denediğim için ben şu anda uğraşmak istemiyorum. Özetle pasif gürültü engellemek için en uygun, en mantıklı çözüm özellikle de ders çalışırken budur. Onun dışında gürültülü yerler, bazı sesleri kısmak için şu anda kablosuz, yani True Wireless'taki en iyi gürültü engelleme Bose'lara ait. Ama AirPods Pro da bu konuda hiç fena değil. Zaman zaman bozdular biliyorsunuz ama artık bir seneden fazla oldu zaten. Onlar da sanki biraz işi çözdü gibi. Evet, e, genelde teknolojiyle ilgili yayın yapan kanallarda bir şeylerin itelendiğini görürsünüz. Pahalısına doğru da yönlendirirler. O da çok doğrudur. Ama kendim de sahibi olduğum, uyurken bilmem ne de kullandığım bir şeyin sizlere de faydası olacağını, üstelik bütçesel anlamda da çok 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 düşük bir biçimde sahip olabileceğiniz için anlatmak istedim. Aksi kanaldan bu da size kıyak olsun. Evet, hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Paraları çok harcamayın. Ucuza olayları çözün. Arrivederci.